Çarkı feleği ilk ben çevireceğim. Ne kadar şanslıyım. Sosislere bayılırım ben. Bana düşmesi çok iyi. Daha doğrusu büyük bir sosis. Nefis. Şimdi ne tür bir nefis yiyeceğimi öğreneceğim. Kahretsin, ben lezzetli bir şeyler istemiştim. Çirkin bir hamam böceği değil. Belki de her şeyi değiştirmek için çok geç değildir. Hayır, izin vermeyeceğim. Pisliği yememi mi istiyorsun? Kokuyorlar ve sürünüyorlar. Hayır, yapamayacağım. Onlardan çok korkuyorum zaten. Eğer iyi bir şekilde istemiyorsan kötü bir şekilde olacak. Ceza çarkı zamanı. Hayır hayır, hamam böceklerini yemeyi tercih ederim. Yine de benim iştah açıcı pizzama hiç uymuyorlar. Ah, kolumu saldırdılar. Hayır, böyle bir şeye imza atmadım. Julie, sen ne bekliyorsun?
Okay.
Senin de sosis yeme zamanın. Tamamen haklısın. Sanırım pizzadan sosisli sandviç yapacağım. Lezzetli sosislerle doldurulmuş. Şuna bak, ne kadar havalı oldu. Hmm, uzun zamandır hiç böyle lezzetli bir şey denemedim. Sosis pizzanın tadını mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Sadece sosisli sandviçlerden daha çok lezzetli. Julie, beni lezzetli yemeğini ısırmana zorluyorsun. Bunu memnuniyetle yaparım. Ne yapıyorsun? Sosislerime dokunmana kim izin verdi? Onu bana ver. Nasıl da utanmıyorsun? Hamam böceklerini ye. İstemiyorum. Bir sürü ya. Açıkça pizzamı yemek istiyorlar. Vay canına. Gerçekten bir sürü. Defolun. En azından pizzayı bir ısırmama izin verin. Vay canına. Bana neredeyse hiçbir şey bırakmadılar. Eh, bu da uygun.
Hmm.
Az önce bir hamam böceği yedi. Korkunç. Sanırım ağzıma biri yerleşti.
Gross!
Aa, defol. Ah, Mila'nın ağzında artık hamam böceği krallığı var. Bu sefer önce ben döndürebilir miyim? Bu turda ne alacağım acaba? Hayır.
Oh no!
Solucanlar olmasın. Sakıza sevinirim, solucanlara değil. Yaşasın, Huba Buba'yı severim. Harika. Şimdi çarkı feleği döndürme sırası bende.
Bu haksızlık ama neden bazıları sakız, bazıları ise tavuk pençeleri alıyor? Onlar pis, korkutucu ve iğrençler. Evet, seni kıskanmıyorum. Sen de her şeyi çabucak yesen iyi olur. Haklısın, niye bekliyorum ki? Bu sakızları pizzanın üzerine koyman zamanı geldi. Böylece güzel ve lezzetli olur.
Hmm.
Parlak ve çok uzanıyorlar.
Bingo.
Çok güzel. Tadam. Nasıl peki? Bence müthiş oldu. Evet, havalı görünüyor. Tavuk pençeleri gibi değil. Bu arada harika bir fikrim var. Mila onun için hazırladığım şakaya bayılacak. Bu ne tür bir pislik? Hayır, bu çok fazla. Keşke o pençeleri yüzümün içine sokmasan da pizzana koysan. Böyle daha ürtken olacak. Bu ceza ne de ya? Pizzanın tadını çıkarabilirdim ama tavuk pençeleriyle boğulmam gerekecek. Nasıl peki? Julie hoşuna gitti mi? Lezzetli mi pizza? Dalga mı geçiyorsun? Kendi pizzanı ye.
Okay.
Tabii, neden lezzetli bir pizza yemeyeyim ki? Bu ne kadar havalı. Sakız ve pizzanın birlikte inanılmaz bir şey oluşturacağını hiç düşünmemiştim. O kadar lezzetli ki durmak istemiyorum. Belki de uzun zamandır böyle pizza denemedim. Sanırım büyük bir sakız balonunun zamanı geldi. Vay be, o gerçekten çok büyük. Baloncuk ne kadar büyükse patlama o kadar havalı olur. Ne oldu? Neredeyim ben? Bunun yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Bu benim tüm tavuk bacaklarından kurtulmam için bir şans. Onlara olmadan pizza yemek çok daha lezzetli. Böyle hiçbir şey görmediğimi mi düşünüyorsun? Hiç de bile her şeyi gördüm ve kandırdığın için bir ceza çarkıyla yüzleşmek zorunda kalacaksın. Hayır, umarım berbat bir şey düşmez. Yaşasın. Yağmur güzel bile. Ya bu yağmur tavuk bacaklarındaysa? Ha ha. Aa, yardım edin. <laughs> Beni bu iğrenç ayaklar dalgası kaplıyor. Julie, çok komik görünüyorsun.
Okay.
Bakalım bu sefer beni ne kadar lezzetli bir şey bekliyor. Aa evet, işte bunu anlıyorum. Şans, jelibon göz zamanı. Sadece yemek değil de onlarla oynayabilirim. Bak tatlım, gözlerim parmaklarında. Neyse, yeter bu kadar güldüğümüz. Deneme zamanı.
Nasıl peki, lezzetli mi? Çok eminim pizza inanılmaz olacak. Ben de lezzetli bir şeyler isterim. Ahtapot mu? Onlar çok küçük. Sümüklü ve iğrençler. Pizzanın ne kadar korkunç olacağını hayal bile edemiyorum. Bunun çok iğrenç olacağını hayal et. O zaman hayal kırıklığına uğramayacaksın. Evet, çok kötü görünüyor. Iy. Seni hiç kıskanmıyorum. Eminim marmelat gözlü pizzam çok lezzetli olacak.
Wow.
Hoş bile görünüyor. Harika. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ben de jelibon isterim. Herkes ister yani. Kendimin böyle lezzetli bir pizza yediğim için kıskanıyorum. Şimdi gözler ağzından bile çıkıyor. Julie, her zamanki gibi dalga geçiyorsun. Ben sadece moralim yerinde. Mira, sen neden yemiyorsun? Beni hatırlamayacağını umuyordum. Bu ahtapotları gerçekten tatmak istemiyorum. Umarım içinde bana yapışmazlar. Zavallı Mira, buna bakmak bile çok iğrenç. Tabii yani, bunlar ahtapot. Doğrudan dile yapışıyorlar. Julie, sence bu komik mi? Bu hiç komik değil. Al bakalım. Of, bu neydi? Buna nasıl cüret edersin? Artık ahtapotların hiç komik olmadığını anlıyorsun. Bunu yapmamalıydın. Dur sen. Şimdi pizzanı ağzına sokacağım. Hepsini. O zaman o ahtapotlardan kesinlikle kurtulamayacaksın. Al bakalım. Ay, ne iğrenç bir şey. Julie, sen çok acımasızsın. Hiç de bile, sadece adil biriyim. Ha, afiyet olsun. Kararımızı taş kağıt makasla vereceğiz. Ben kazandım. Evet ya, patates kızartmasını çok seviyorum.
Hmm.
Hamam böceklerini sever misin? Onları alacaksın. Julie, hile yapmanın iyi bir şey olmadığını biliyor musun? Tekerleği bulunduğu yere geri getir. Yoksa ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Tamam ya. İşte benim patatesim. O kadar çok ki ve çok lezzetli kokuyor. Onu çabucak yemeyi çok isterim. Julie, şimdi çevirme sırası sende. Aynen. Umarım bana da lezzetli bir şey gelir. Lezzetli olsun, lezzetli olsun. Hayır ya, ne olur olsun ama sarımsak olmasın, o çok kötü kokuyor. Garip, neden yok ki? Yani hiçbir şey yemem gerekmiyor.
P U.
Dikkatlice bak. Gerçekten koku bir yerden geliyor. Neden bu pisliği üzerime astılar?
P U.
Neyse. Tamam. Önce sarımsağı temizlememiz gerekiyor.
Hmm.
Bunun için özel bir kutum bile var.
Önce oraya koyuyorum tüm sarımsağı. Ve birkaç saniye içinde sarımsak soyulmuş sarımsağa dönüşüyor. Ve pizzada çok güzel bir çizim yapabilirsiniz. Örneğin bir kalp. Harika bir fikir. Ben de patates yardımıyla duygularımı ileteceğim. Neşe. Yani sevimli bir gülen yüz çizeceğim. Emoji bir kalpten çok daha iyi. Daha neler, sadece beni kopyaladın. Sarımsaklı kalbim artık hiçbir şeye geçemez. Şimdi bu kalbi yemem gerekiyor. Onu nasıl yiyeceğim? Kalbim çok güzel. Sürekli kaçıyorsun. Ceza çağrısı zamanı. Kahretsin, hiç şansım yok. Sadece sarımsaklı pizza yemem gerekli değil. Aynı zamanda karıştırıcıda bir kokteyl hazırlamam gerekiyor. Karıştırıcım da var. Bu yüzden çok şanslısın. Bunun nasıl olacağını merak ediyorum. Bence çok iğrenç bir şey olacak. Şimdi bunu öğreneceğiz. Hadi. Bak, eğer kusarsam bu benim suçum değil. Bu karışımdan kesinlikle kusabilirim. Aynen aynen. Gerçekten iğrenç görünüyor. Ağzında çöp kovası varmış gibi. Kesinlikle uzun süre dayanamayacağım. Hey, ama bu benim koklamam gerektiği anlamına gelmez ki. Tutun beni, düşüyorum. Oh hayır, sarımsak Mila'yı bile öldürdü. Korkunç. Buradayım, iyiyim. Vay canına, patates kızartması yüzüme yapışmış bile. Süper. Neden herkesin bu kadar çok atıştırmakları var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, çöpü nereye attığına dikkat et. Yoksa ne yaparsın? Kız gibi sızlanmayı bırak. Ve bu arada çikolatayı birkaç lezzetli parçaya bölmenin bir yolunu buldum. Bu testere bu konuda bana yardımcı olacak. Şimdi benden alacaksın. Yeter, sadece bize dokunma. Niyetim yoktu zaten. Bu testere sadece çikolata içindi. Bunun sizinle bir ilgisi yok. Ama yine de zarar gördük. Zarar mı gördünüz? Bu Twix ya. Bu yüzden her kırıntısı bile değerli. Ne kadar lezzetli. Uzun zamandır Twix'i denemedim. Demek bu kadar inanılmazmış.
Tamam, benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Ve şimdi çikolatayı yiyebilirim. Vay canına, bu iştah ne böyle? Twix gerçekten bu kadar lezzetli mi? Tabii. Çikolatanın neyle mükemmel gideceğini biliyor musunuz? Sütle. Of, neden herkes bana saldırıyor? Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, çikolatalı çikolatalar. Çok fazla çikolata. Ee, siz ne bekliyorsunuz? John, sen de yemeye başlayabilirsin. Ben de tam da harika bir fikir buldum. Sadece çikolata yemek sıkıcı olur. Onlardan büyük bir kule inşa etmek daha havalı olur. Bir bağlayıcı olarak Nutella mükemmeldir. Vay canına John, sen gerçek bir inşaatçısın. Kendine saygısı olan her erkeğin ev inşa etmeyi bilmeli. Özellikle çikolata kuleleri söz konusu olduğunda. Ve kızlar erkeklerin yaptığı her şeyi yiyebilmeli. <laughs> Deneyebilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Kule neden titriyor? Aa! Ups. John, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Vay canına, burada kaç tane cips var? Çok fazla. Hayır, çok fazla cipsler sizde var. Bende ise bir tanecik. Onu ancak büyüteçle görebilirim. Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Bence çok lezzetli. Ayrıca çok ama çok küçük. John, sıra sende. E nihayet. Ben de tam da çok acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır? Bu şekilde kimse onu açamaz bile. Burada fazla yardım olmadan yapamazsın. Şimdi başka bir konu. Şimdi size nasıl cips yemeniz gerektiğini göstereceğim. İşte. Tadı mükemmel. Ama... Evet, cipsler tam anlamıyla kuleye yakıyor. Şimdi ben de kendi lezzetlerimi yiyebilirim.
Ay! Of, yeter artık. Başım zaten çatlıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Cipsler çok lezzetliler.
Hey! Uh-oh!
Beni kas kurtarıyor. Neredeyse hiç vuruş hissetmiyorum. Ama ona nasıl ders vereceğimi biliyorum. Sadece bu arabayla bu kuleyi kırmamız gerekecek. Aa, ne kadar lezzetli ve sert. Evet, Emma, şekerle şansın yok. Teşekkürler Bay Açıklama. Sen olmasaydın bunu anlayamazdım. Ama henüz hepsi kaybolmadı. Modern teknolojiyi kullanırsanız en küçük şeker bile gözlerinizin önünde büyüyebilir. Örneğin iPhone. Vay canına, bunun mümkün olduğunu hiç düşünmemiştim. Aynen öyle. Belki de çok lezzetli. John, senin sıran.
Cool! Thank you.
Tamam, şimdi tüm şekerleri tek seferde yiyeceğim. Hazır mısınız? <laughs> Hayır, hazırız. Ama görünüşe göre sen değilsin. Ama masada daha fazla şeker var. Ellerinizi çekin. Bunlar sizin Skittles'ınız değil. Onlar bana ait.
Nope.
Gerçi hangi renkten başlayacağıma karar veremiyorum. Bu soru piyango ile çözmeliyiz. Peki, önce hangi şekerler olacak? Yeşiller.
Yummy.
Sonra da her şeyi yiyeceğim. Ne kadar güzel bir piyango. Belki bana da bir şeyler sunacak. Vay canına. İçinde daha fazla şeker var. İçinde yine de şekerler var.
Yummy.
Sihirli piyango. Ben de istiyorum.
Awesome!
John tatlım, bana da şeker versene. Ay, onu çıkaramadım.
Could you please?
Ee, tamam. Tamam. Ben verebilirim. Çok kibarım. Bu yüzden herkesle paylaşacağım.
What?
Yine ben hariç herkes şanslı. Bana sadece bir tane marmelatlı göz düştü. John, neden gülüyorsun? Belki de bu göz var ama yine de çok lezzetli.
Oh, come on.
Ee, sanırım Emma bana prank için harika bir fikir verdi. Yırtık bir göz kimseyi kayıtsız bırakmayacak.
All right.
Aa, Emma bak ne yaptın. Artık gözüm yok. Ah, ne korkunç. Al onu buradan. Ay. Ah. Ne? Ne? <laughs> Yardım edin. Senin yüzünden Emma insanlar acı çekiyorlar. Ne ilginç bir film. Ve lezzetli Nesquik.
Wait a minute.
Ha, oraya nasıl göz geldi?
Thank you. Come on!
Böyle korkunç şakalardan sonra lezzetli bir marmelat gözü tam olarak ihtiyacım olan şey. Aynen. Ben de gözlerimden vazgeçmezdim.
Awesome!
John, sen ne bekliyorsun? Ay, hiçbir şey, sadece senin aksine benim iradem var. Ama haklısınız, gözler çok lezzetli. Belki de benimle paylaşabilirsin.
What? No!
O zaman benimle de. Biz arkadaşız. Kızlar kavga etmeyin. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Lütfen ya. Neler oluyor? Hayır dedim. Ne oldu? <gasps> Ha, ben çok iyi görüyorum. Ha. Bakın. Gözlü John. Herkese merhaba, başlıyoruz. Kahramanlarımızı tamamen unutmuşum. İşte geldiler. Tam zamanında pekala. Önce kim başlıyor? Ben hazırım. Benim seçimim bitti. Çok cesurca Miranda. Bu değerlendirilmeli. Bir kase sakız alıyorsun. Onları kendimle isterdim ama kurallar böyle, bu senin. Orada ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Vay be, güzel kokuyor. Sanırım bu sakız. Doğru, yanılmadım. Ne kadar tatlılar. Tıpkı sevdiğim gibi. Hoşuna gideceğini biliyordum. Tadını çıkar. Ben de Emma'ya gitmeliyim. Bir seçim yapmaya hazır mısın? Evet, sadece gözlerimi kapatıp düğmeye basacağım. Peki, iyi bir strateji. Bu sefer seni hayal kırıklığına uğratmadı. Sütle kahvaltını katlıyorsun. Ne kadar soğuk. Sanki buzlu bir duşun altındaymışım gibi. Bu ne? Vay canına, sütlü kahvaltı süper. Buna bayıldım. Deneme zamanı. Hmm, bir bardak aldım. Çok iyi oldu. Çok sevindiğini görüyorum. Bu beni mutlu ediyor. Pekala, artık Miranda'ya gitme zamanı. Burada ne durumda?
Her şey harika gidiyor. Gerçi çenelerim biraz yoruldu ama bu boş şey. Önemli olan benim sakızım, çok fazla sakızım olması. Ve ondan baloncuklar yapabilirim. Bence gayet iyiyim. Ne kadar büyük olduklarına baksanıza, harika. Ve tadını aldım. Artık beni durduramayacaksınız. Bir kutu çok güzel oldu. Harika görünüyor. Ya tüm baloncukları alıp ve yine bir büyük bir top yaparsam ne olur? Evet, böyle harika. Ah, güzel oldu. Nereye gidiyorsun Miranda? Mücadelemiz daha yeni başladı. Dur, hemen yerine dön. Anlamıyorum, burada neler oluyor? Miranda sadece uçtu. Onu geri getirmek için bir şeyler düşünmeliyiz. Bana yardım edebilir misin? Şimdi her şeyi yapacağım. Aa, neler oluyor? Toplarımı kim yiyor? Hayır, düşüyorum. Planın işe yarayacağını söylemiştim. Teşekkürler Emma. Sen bir dahisin. Miranda, yerine dön. Sanırım iyileşmesi için zamana ihtiyacı var. Galiba kuşları duyuyorum. Bu sefer kim başlayacak? Miranda, sen alabilir misin? Tamam, düğmeye basmaya hazırım. Aferin sana. Ödül olarak bu harika peyniri alıyorsun. Ne kadar muhteşem kokuyor. Ya bir dilim tatmaya hayır demezdim. Ay, çok acıtıyor. Bu ne? Yeter. Daha yakından bakacağım. Peki, mutlu musun? Çabuk dene.
Come on!
Dürüst olmak gerekirse peynirden pek hoşlanmıyorum. Umarım bu güzel olur. Evet, güzelmiş. Teşekkürler. Hoşuma gitti. İyi olan her şey iyi biter. Ama Emma için her şey daha yeni başlıyor. Vay canına, düğmeye çoktan basmış. Cesurca. Emma, sadece senden rica ediyorum, endişelenme, sana özel bir şey geliyor. Bunlar fareler. İtiraf etmeliyim ki onlardan kendim çok korkuyorum. Hadi hemen kutuya gidin. Sizinle uzun süre yalnız kalmak istemiyorum. Hadi çocuklar. Birisi benim üzerimde sürünmesini hissediyorum. Yardım edin. Hemen durdurun şunu. Üzgünüm Emma, bunlar oyunun kuralları. Farelerden korkuyorum. Ya çıkın üzerimden. Hoşlanmıyorum sizden. Dayan. Zihinsel olarak seninleyim. Bu yeterli değil. Acele edin, çıkarın beni. Daha önce peyniri çok hafife almıştım. Görünüşe göre lezzetli olabilir. Sanırım Emma'nın çığlıklarını duyuyorum. Belki acıkmıştır. Bu da ne böyle? Artık düğmeye basmadım ki. Vay canına, peynir. Bu çok tam zamanında. Fareler onun dikkatini dağıttı. Affet beni Emma. İşte yeni turun başlangıcı. Miranda, buradaki en cesur sen olduğunu biliyorum. Başla. Aferin sana, seçimini yaptın. Sana hak ettiğini vermek için acele ediyorum. Umarım bu yeşil balcıktan hoşlanırsın.
Çok iyi uzanıyor, süper. Bunu teslim etmem gerektiğini tamamen unutmuşum. Lütfen Miranda al şunu. Rahatlamana yardımcı olacak. Ya bununla oynamak çok güzel bir şey. Ey, bu da ne böyle? Bir çeşit yeşil şey. Sadece iğrenç. Bir saniye. Oldukça güzel kokuyor. Anladım. Bu bir oyuncak. Onunla oynamayı seviyorum. Bu çok rahatlatıcı. Çok hoş bir şekilde uzanıyor. Harika. Sanırım ya ne kadar uzun süre sürdü bu. Sanırım kalanları kavanozdan kendim çıkaracağım. Teşekkürler. Ya benim kafam. Başka bir olmasını unuttum. Ya Miranda'nın seçtiği düğmenin arkasında saklanıyordu. Bunlar da harika görünüyor. Eminim Miranda'ya kalıcı bir izlenim bırakacaklar. Bu ne böyle? Ya bunlar son değil mi? Vay be, toplar. Çok güzeller. Kaç renk var, süper. Yani onunla crunch yapabilirim. Daha fazla balona ihtiyacım var. Düşündüğüm gibi Miranda çok heyecanlı. Aynen. Bu kadar çok şey almayı beklemiyordum. Şimdi kesinlikle yapacak bir şeylerim var. Ben Emma'ya gideceğim. Nasılsın? Seçime karar veremiyorum. Her şeyden hoşlanmıyorum. Ama yine de yaptım bu seçimi. Dünyadaki en iyi sabun köpükleri seni bekliyor. Onları sana şimdi vereceğim. Sabun köpüğü harika, çok güzel. Daha fazla köpük istiyorum. Elimden geleni yapıyorum Emma. Teşekkürler, bunu gerçekten çok sevdim. İtiraf etmeliyim ki kendimce heyecanlıyım. Vay canına, ne büyük bir balon. Vay canına. Sanırım kendimi onun içinde buldum. Vay be. Bu hisler kelimelerle itiraf edilemez. İnanılmaz Emma. Oraya nasıl girdin? Hey, nereye gidiyorsun? Dur. Kutuya geri dön. Miranda ne yapacağım? Emma gidiyor. Ne oldu? Çocuklar yüksekten bakarsanız çok küçüksünüz. Endişelenme, onu şimdi geri getireceğim. Bizi terk edemez. Vay canına, tam isabet. Aferin. Yardım edin, düşüyorum. Ay çok acıyor. Umarım iyidir. Sanırım evet. Biz harika bir takımız. Ve yine bir seçim yapmamız gerekiyor. Bol şans Miranda, hazır mısın? Evet, umarım yine şanslı olurum. Bunu sana garanti ediyorum. Yine düğmeyle hata yapmadın. Keşke burada kaç tane oyuncak olduğunu görebilseydin. Eminim onları seveceksin. Al şunu. Hepsi senin.
Ya yumuşak bir şey. Vay canına, oyuncaklar hepsi çok güzeller. Onları sıkmak ve kucaklamak istiyorum. Oyuncak benim en sevdiğimsin. Pekala, Miranda memnun oldu. Pekala, siz de bana gelin. Çok tatlı görünüyor. Gerçekten çok iyi. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Kesin bir ateş yapmaya hazırım. Umarım sezgilerim beni hayal kırıklığına uğratmaz. Yakında öğreneceğiz. Gerçekten bir şey alıyorsun. Bir makine alıyorsun. Vay canına, joystick. Acaba onunla ne yapacağım? Hareket ettirmeye çalışacağım. Bir şey olur. Oyun başladı. Dikkatli ol. Her şeyi anladım. Oyuncakları kutudan çıkarmam gerekiyor. O zaman iyice çalışmam gerekiyor. Miranda, sıra bende. Üzgünüm. Bu da ne böyle? Neler oluyor? Vay canına, çok iyisin Emma. Ve bu sadece başlangıç. Yakında tüm oyuncaklar benim olacak. Al şunu Emma. Sakın bana dokunma. Ben bu şeyden korkuyorum. İşte ne yakalama Emma. Ben sana hayranım. Devam et. Durmayacağım zaten. Yeni başlamıştım zaten. Benim en sevdiğim ayımdı. Yani zafer benim. Tüm oyuncakları çıkardım. Ya oyun devam ederse? Yeter Emma, artık oyuncak kalmadı. Oh, hayır, sanırım ben de yakalandım. Bırak beni Emma. Yeter. Oyun bitti. Miranda, seni kurtaracağım. Dayan. Vay canına, sanırım hepsi bitti. Of ya, kumandam kırıldı. Lanet olsun. Çok fazla oynadın Emma. Ne var ya? Bu iş bitti.